Merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimce geleceğe bir sesimi ve görüntümü bırakmayı düşündüm. Onun için bir video hazırlamayı düşündüm. Ee, kendimce önemli olan bazı konuları dile getireceğim. Bu konular bir, gençlerin e, şu anda e, yanlış, çarpık eğitim düzeninde yetiştirilmeleri ve tabii bu sadece eğitim sistemindeki aksaklıklar değil, ailelerin de yanlış yetiştirmeleri söz konusu. Biz önceleri, hani benim yaşımdaki insanların hani bilindik söylemleri gibi bir şey söylemeyeyim ama e, biz eskiden şöyle yapardık, biz eskiden böyle yapardık gibi bir konuşma değil tabii ki bu. Bu e, çok şanssız bir nesliz. Ben elli altı yaşındayım. Biz ailelerimizin bakkala yolladığı, küçük küçük işler verdiği ve e, görevsiz bir şekilde evde yatağında e, malak malak derler bizim Anadolu'da yattığı gençler olarak, çocuklar olarak yetişmedik. Ve tabii bu e, çeşitli toplumlarda şu anda görüyoruz ve geliş, çok iyi geliştiğine inandığım toplumlarda, mesela Çin'de, mesela Japonya'da, mesela İskandinav ülkelerinde bu bizim eski Türk adet, örf geleneklerine göre aile içi çocukların görevlendirilmeleri çok güzel bir olaydı. Fakat e, biz e, çocukluğumuzda çok eziyet çektik diye düşünen e, insanlar tarafından bir nesil yetişiyor şu anda. Ve hiçbir görev verilmeden, hiçbir sorumluluk almadan bir nesil yetişiyor. Ondan da ötesi, tabii ki e, kapitalist sistemin insanlar üzerine yoğun baskı yaptığı bu günlerde e, sadece paraya sahip olmak e, değer, artı değer haline geldi. Ve bu artı değer olarak görülmesi nedeniyle de ailelerin de sanıyorum bazı değer yargıları bozuldu. Ya da en azından bu en son yirmi senede çok ciddi erozyona uğradı. Yani şimdi e, yıllardır eleman çalıştırırım, yüzlerce eleman çalıştırırım ve bu dönem benim elime gelen gençler kadar sorgulama yeteneğini yitirmiş ve aslında neden, niçin, nasıl gibi soruları sormaktan gerçekten çekinen bir nesille karşılaşmadım.
İş hayatında otuz altıncı senem. Bu otuz altı senede birçok mühendis çalıştı yanımda, birçok mavi yakalı personel çalıştı. Tabii ki gençleri anlıyorum. Ee, öyle bir ortamda büyüdüler, öyle bir ortamda geliştiler ki, ki bugün Amerika gençliği de çok farklı bir şey değil. Veya Avrupa'daki gençlik de çok farklı değil. Bir, birkaç ülke hariç tabii. Yani eğitim sistemine çok önem veren İskandinav ülkeleri gibi, Japon gibi, Çinliler gibi ülkelerdeki gençleri ayırt ediyorum bundan. Ama kapitalizm tabii ki birçok ülkede, birçok şeyde şu anda Amerika'da mesela Trump gibi bir liderin Amerika'nın başına geçebileceğini herhalde bizim neslimizden birilerine sorsanız dalga geçiyorsun sen derlerdi. Önemli olan tabii bu kapitalist sistem içinde gençlerin bir araba alma, bir ev alma umutları kalmadı. Ve tabii bazı kendini bilmezlerin söylediği, madem bu kadar kötü bu ülkenin hali, bu tatil köyleri, kafeteryalar neden dolu şeklinde bazı yorumlar yapılıyor. Benim gibi tabii ki sol görüşlü bir adam ondan sonra bunun umutsuzluktan kaynaklandığını rahatlıkla görebiliyor. Yani bir aile eğer çoluğuna çocuğuna bir gelecek e, yaratabilecek bir umudu varsa kendinden feragat edip ondan sonra bir ev almak için borca girer. Yani kendini strese sokar aslında. Tatile de gitmez. Ondan sonra bazı harcamalarından da kısar, bir şekilde evini alır. Ama insanlardaki bu umudu yok ettiğiniz zaman hiç değilse günümü yaşayayım, hiç değilse borç harç bile olsa bir tatilimi yapayım, kafeteryada bir lüks bir yerde bir kahvemi içeyim en azından diye düşünebilir. Bunları haksız görmüyorum tabii ki. Ama bunu ne kadar kötü yöneticilerimiz olursa olsun, <coughs> ne kadar e, durum umutsuz olursa olsun, Atatürk'ün dediği gibi umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Her şeyden önemlisi geleceğe yönelik bir umudu her zaman için gençlerimize vermek zorundayız. Ve bu aralar e, işi gücü bıraktım, bütün iş yerimdeki gençlere umut aşılayan e, söylevler yapmaya başladım. Çünkü e, baktım umutsuzluktan dolayı verim de çok düşüyor. Ve tabii ki en son özellikle iki aydır yaptığım bu umut dolu, burada umut tacirliği değil, umut dolu konuşmalardan sonra verimlerimiz iş yerinde ciddi oranda artmaya başladı. Her şeyden önemlisi gençler, umut, gençlerin umudu olacak ki soru soracaklar, mesleklerini öğrenecekler. Hele ki Geçtiğimiz bir yıl, bir buçuk yıl içinde olan bir olayı anlatacağım. Üniversiteden iki ayrı bölümde okudum ben çünkü. Elektrik mühendisliğinde başladım. Sonra elektronik mühendisliğinde okulu bitirdim. İki ayrı bölümden iki ayrı arkadaşımın birisi kız, birisi erkek, iki çocuğu birbirinden tamamen habersiz ben, ben de staja geldiler. Ve birisi Robert Kolej'deydi, birisi Alman Lisesi'ndeydi. Çok güzel liselerde okumuş gençler. Ee, bu arada bir tanesi, yani Alman Lisesi'nde okuyan program programcılık üzerine çalışmayı düşünüyordu. Öbür tarafta e, Robert Kolej'de okuyan kızımız e, daha çok astronomiyle filan ilgiliydi. Benim yanımda yaklaşık on beş gün, üç hafta gibi bir süreç staj yaptılar. Tabii bol bol sohbet ettim. Ben gençlerle konuşmayı, hele ki yetişme çağındaki gençlerle konuşmayı çok sevdiğim için bol bol mekanik projeler verdim. Bir tükenmez kalemin mesela çizimini yapmayı iş olarak verdim. Ve ondan sonra bu on beş gün, üç hafta süreçten sonra ben mekanik üzerine çalıştım tabii yıllarca. İkisinin de mekanikçi olduğunu gördüm. Şimdi her tarafta tabii yapay zeka, yazılım ve bunun türevi sanal şeyler çok pompalanıyor tabii. Ve gençler bunun baskısı altında ve aslında elle tutabilecekleri, fiziken görebilecekleri şeylere çok daha merak saldılar diye düşünüyorum. Her şeyden önemlisi bu gençleri e, merak saldıkları ve aslında başarılı olabilecekleri dallardan e, yazılıma veya ondan sonra yapay zekaya yöneltmek aslında onların geleceklerini de çürütebilir. Bu arada yapay zeka gerekli bir şekilde kullanılırsa ne âlâ. Ki ben eskiden eski bir yazılımcı olarak yapay zekanın aslında biyolojik bir zeka olmadığını biliyorum. Yani bir insan gibi değil öğrenmesi. Bir programcının, bir yazılımcının öğrettiği sosyal olguları algılama algoritması aslında bu. Dolayısıyla ki veri tabanı ise bugün birçok insanın şikayet ettiği Google'dan her türlü zararlı yayın, her türlü yanlış bilgiyi alabildiğiniz gibi aslında yapay zeka da birçok e, yanlış bilgiyle yorum yapabiliyor ve e, en azından şimdilik yapay zeka ile alınan sonuçlar direkt olarak e, kullanılabilecek bir düzeyde değil. Onun için her şeyden önemlisi hala çocuklar e, sorgulamayı öğrenecek şekilde yetiştirilmesi lazım ve e, birçok aslında ben onlara e, Çok zeki insanlar demiyorum. Yani Elon Musk gibi, Bill Gates gibi insanlar ortaya çıkartılmış, sanki bu insanlar milyarda bir insanlar değilmiş gibi insanlara bol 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 keseden atıyorlar. Hakkari Üniversitesi'nden, Hakkari Üniversitesi'ni aşağıladığım için söylemiyorum. Ne yazık ki bu ülkede üç yüzün üzerine geçti üniversite sayısı. Yani İTÜ gibi, Boğaziçi gibi, ODTÜ gibi, Yıldız gibi üniversitelerin artık aynı eşdeğerde diplomalarını veren üç yüz tane üniversite var. Ve bu çocuklar bunlardan mezun oldukları zaman kendilerini mühendis, doktor ve bilimum mesleklerde hukukçu veya avukat gibi dallarda uzman zannediyorlar. Halbuki bunun bu yanlış eğitim sisteminde aslında bunun sadece ayakçılığını öğrendiklerini bu insanlar farkında olmalılar. Ve tabii en önemli noktalardan birisi gençlerin özellikle LinkedIn'de e, veryansınlarını görüyorum. Ben bilmem kaç sene okudum, şu dalı bitirdim fakat ben bana asgari ücret veriyorlar. Şimdi bu gençler elbette haklı. Yani Umberto Eco'nun söylediği bir laf var. Dediği şey şu: modern çağlarda üniversiteler işsizliğin park edildiği park alanlarıdır diye. Şimdi bu çok önemli bir tespit. otuz yaşına kadar insanları eğitim kurumlarında okutuyorsunuz. Bu arada okumak kesinlikle gereklidir ama herkes okumamalı bence. Yani en azından lisans eğitimi, yüksek lisans eğitimini herkes yapmamalı. Yani bu buna layık, buna e, beyni yeten özel insanlar eğitim görmeliler. Yoksa evimizdeki musluğu yapmak için veya evimize aldığımız ekmeği yapmak üzere fırıncılara her zaman ihtiyaç duyulacak ve bu insanlardan bazıları da bu işleri yapacaklar ama üniversiteyi bitirmiş bir genç iş bulamazsa veya asgari ücretli bir iş bulursa tabii ki hayata küsüyorlar. Ve tabii burada en önemli sorun çocuklar kendilerini işe yaramaz olarak addediyorlar. Aslında bir mühendis, ben mühendis olduğum için mühendis özelinde, özelinde konuşacağım. Bir mühendis neden, niçin, nasıl sorularını sormayı bilmiyorsa ve bundan korkuyorsa bu soruları sormaktan, yani kimse kusuruma bakmasın, o diplomalar hiçbir işe yaramaz. Sadece dört yıl boşa geçmiş bir zamandır. Onlar sadece aldıkları lise eğitimi ve orada aldıkları genel e, güzergahtaki bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği şeyleri almış insanlar olurlar. Ama neden, niçin, nasıl sorularını sormamış, soramayan insanlar hiçbir zaman gerçek anlamda, uluslararası anlamda bir mühendis olamayacaktır. Ve tabii bu e, eğitim garabetini biz çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Umarım gençlere yararlı bir konuşma yapabilmişimdir. Hepinize iyi günler dilerim.